Cevder, Mağripli'nin birdenbire heybesinin gözünden bir tabak sıcak piliç kızartması çıkardığını görünce hayret içinde kaldı. Mağripli bununla kalmayarak heybesinden birkaç çeşit yemek daha çıkardı. altı yüz altmış sekizinci Gece. Bu nefis yemeklere ağzı sulanan Cevder dayanamayarak, Allah aşkına Abdüssamet abi, senin heybenin içinde aşçı dükkanı mı var? Abdüssamet güldü. Bizim gibi sihirbazlar için bu basit bir marifettir. İleride daha neler göreceksin. Cevder'le Abdüssamet iyice karınlarını doyurduktan sonra yola koyuldular. Bir ara Mağripli genç yol arkadaşına dönerek, şimdiye kadar kaç günlük yol yürüdük biliyor musun? Bir günlük değil mi? Ne bir günlüğü, tam bir haftalık yol kat ettik. Abdüssamet bunu söyledikten sonra hayretle yüzüne bakan Cevder'e açıklama yaptı. Altımızdaki hayvan, emrim altında bulunan bir cindir. O isterse bir aylık yolu bir saatte alır. Seni alıştırmak için ağır yürüyor. Cevder gün geçtikçe ne kadar yaman bir sihirbazla arkadaşlık ettiğini anlıyordu. Dört günlük rahat bir yolculuktan sonra Fas'ın Müknas şehrine vardılar. Abdüssamet, şehrin en güzel yerinde bulunan evinin kapısını çaldı. Çok geçmeden genç bir kız sesi duyuldu. Siz kimsiniz? Abdüssamet cevap verdi. Kızım Rahmet aç, ben geldim. Biraz sonra ay parçası gibi güzel faslı bir dilber kapıyı açtı. Babasını ve Cevder'i güler yüzle karşıladı. Katırın üzerindeki heybeyi alıp içeri götürdü. Vazifesinin bitmiş olduğunu anlayan katır, ayağını hızla yere vurdu ve birdenbire açılan bir yarığın içinde kayboldu. Bunu gören Cevder, Abdüssamed'e dönerek, Allah bizi kurtardı, dedi. Bu hayvan biz üzerindeyken bu marifetini yapmış olsa çoktan hapı yutmuş olurduk. altı yüz altmış dokuzuncu Gece. Sihirbaz Mağripli güldü. Misafirinin koluna girerek bir hükümdar sarayını andıran evinin üst katına çıkardı. Her tarafı altın ve mücevherlerle süslenmiş olan bu muhteşem saray, Cevder'in gözlerini kamaştırdı. Abdüssamet, misafirini ipek sedirlerle ve güzel halılarla döşenmiş bir odaya aldı. Sonra kızına seslenerek Cevder'e ancak şehzadelerin giyebileceği bir takım elbise getirtti. Öğle üzeri yine o heybeye elini atarak tatlısından tuzlusuna kadar birçok yemek çıkararak misafirinin önüne mükemmel bir sofra kurdu. Cevder böylece her gün yeni yeni elbiseler giyerek ve güzel yemekler yiyerek yirmi gün Abdüssamed'in evinde misafir oldu. yirmi birinci gün Abdüssamed, Cevder'in yanına gelerek, "Hadi oğlum kalk gidelim," dedi. "Bugün definenin içine açılma işine başlayacağız."
Cevder'le Abdüssamet şehrin kapısına kadar yürüdüler. Orada kendilerini bekleyen iki uşağın tuttuğu katırlara binerek yollarına devam ettiler. Öğle üzeri bir derenin kenarına geldiler. Hayvanlarından inip onları arkalarından takip eden uşaklara teslim ettiler. Uşaklar da katırları alarak biri sağ tarafa, öbürü sol tarafa gitti. Biraz sonra birinin elinde bir çadır, diğerinin ise bir halıyla bir şilte olduğu halde geldiler ve Abdüssamed'in işaret ettiği yere çadırı kurup içini döşediler. Sihirbaz Mağripli, kırmızı balıkların bulunduğu kutuları yanına alarak Cevder'in sağına oturttu. Heybesinden yemekler çıkarıp Cevder'le karınlarını doyurduktan sonra kutuları alıp önüne koydu ve bazı dualar okumaya başladı. altı yüz yetmişinci Gece. Birdenbire kutular parça parça oldu ve içlerinden elleri ve ayakları bağlı iki garip yaratık çıktı. Yalvaran bir sesle, "Ey büyük sihirbaz, bize merhamet et, ne istersen yapalım," dediler. Abdüssamet sert bir tavırla onlara bağırdı. "Sizden Şamerdel definesinin tılsımını bozmanızı istiyorum." Garip yaratıklar başlarını eğerek, "Bu dileğini yerine getireceğiz, yalnız Mısırlı balıkçı Ömeroğlu Cevder'i yanına alman şartıyla. Çünkü o genç olmayınca Şamerdel definesini açmak imkansızdır." Abdüssamet yanında oturan Cevder'i göstererek, "İşte bahsettiğiniz balıkçı Cevder buradadır. Söylediklerinizi o da duyuyor," dedi. Bunun üzerine garip yaratıklar definenin açılmasına izin verdiler. Buna memnun olan Abdüssamet onları serbest bıraktı. Sihirbaz Mağripli, Cevder'le baş başa kalınca bir keseden bir boğum akikle üzerinde tuhaf yazılar bulunan birkaç geniş tahta çıkardı. Önce bu akiyi tahtaların üstüne gelişigüzel attı. Sonra buhurdanlığa biraz ateş koydu ve üzerine tütsü serpti. Ve o sırada bütün bu yaptıklarına hayret ve heyecanla bakan Cevder'e dönerek, "Biraz sonra okumaya başlayacağım. O anda konuşursam dualarımın etkisi olmayacağı için sana şimdiden defineye nasıl gidileceğini ve orada ne yapacağını anlatacağım. Beni dikkatle dinle ve söylediklerimi harfi harfine yap," dedi. Cevder büyük bir merakla, "Hadi söyleyin, sizi dinliyorum," cevabını verdi. altı yüz yetmiş birinci Gece. Abdüssamet anlatmaya başladı. Ben okumaya başlayınca çadırımızın önünde akan derenin suyu kuruyacak ve orada şehir kapısı gibi altından yapılmış iki kanatlı ve iki halkalı bir kapı ortaya çıkacak. O zaman kapıya yaklaş ve gittikçe artan bir hızla onu üç defa çal. İçeriden şöyle bir ses duyacaksın. Ey definenin tılsımını bilmeyen kişi, bu kapıyı ne çalarsın? Soğukkanlılıkla ben balıkçı Ömeroğlu Cevder'im diye cevap verirsin. O zaman kapı sana açılacak. Hemen içeri girersin. Karşına ikinci bir kapı açılır. Orada elinde yalın kılıç bulunan bir adam çıkacak ve sana eğer o dediğin gençsen kafanı uzat da keseyim diyecek.
Sen korkmadan başını uzat. Göreceksin ki tam seni vuracağı sırada cansız olarak yıkılacak ve sana bir şey yapamayacaktır. Fakat onun dediğini yapmazsan seni gerçekten öldürecek ve böylece sen hayatını, ben de defineyi kaybetmiş olacağım. Oradan geçip üçüncü kapıya gidersin. Tokmağını çaldığın zaman önüne omzunda bir mızrak taşıyan bir atlı çıkacak ve sana inin cinin bile giremeyeceği bir yere nasıl girdin diyerek mızrağını göğsüne doğru sallayacak. Sen soğukkanlılıkla ona göğsünü aç. O zaman o seni vuracak fakat burnun bile kanamayacak ve atlı yok olacaktır. altı yüz yetmiş ikinci Gece. Abdüssamet bir an sustu. Derin bir nefes aldıktan sonra Cevder'e defineyi nasıl açacağını anlatmaya devam etti. Dördüncü kapıya geldiğin zaman önüne korkunç bir aslan çıkacak. Aslan ağzını açıp sana saldıracağı sırada sen sonsuz bir cesaretle elini ağzına sok. O anda aslanın bir hayalden başka bir şey olmadığını göreceksin. Oradan beşinci kapıya geçersin, karşına bir zenci çıkacak ve eğer sen gerçekten Ömer oğlu Cevder'sen korkmadan altıncı kapıya gir diyecek. Ona hiç önem vermeden altıncı kapıyı aç ve içeri gir. Sağ ve sol tarafında birer ejderhanın belirttiğini göreceksin. Üzerine saldırdıkları zaman onlara ellerini uzat. Hemen yok olduklarını göreceksin. Ondan sonra yedinci kapıya gir. Orada annen karşına çıkacak ve yalvararak, oğlum hadi geldiğin yere dön diyecek. Sen onun sözünü dinlemeyecek ve üzerine saldıracaksın. Elbiselerini parçalayıp iteceksin. Bunu başardıktan sonra artık definenin bütün tılsımları bozulmuştur. Emin adımlarla yoluna devam et. Karşında, sağında, solunda yığınlarla altın ve mücevherat göreceksin. Bunlara hiç önem verme. Biraz ilerideki perdeli yere gelince dur ve usulcacık perdeyi arala. Geniş bir salonun baş köşesinde ihtiyar bir adamın altından bir döşeğin üstünde yattığını göreceksin. İşte o kişi Şemerdel definesinin kahinidir. Başucunda pırıl pırıl parlayan yuvarlak bir çam durmaktadır. Onu elde ettikten sonra üzerinde asılı duran kılıçla parmağındaki yüzüğü ve boynunda bir zincirle asılmış olan sürmeliyi alıp geleceksin. Sakın bu dediklerimin hiçbirini unutma. Gözünü dört aç ve korkuyu içinden at. Sonra pişman olursun. Cevder, Abdüssamed'in dediklerini yerine getireceğini söyledi. Sihirbaz Mağrip de her ihtimale karşı anlattıklarını iki defa daha tekrarladı. Cevder'in yapacağı işi iyi kavradığına kanaat getirince, "Hadi oğlum, iş başına," dedi. Ve buhurdanlığa bir avuç tütsü atarak okumaya koyuldu. altı yüz yetmiş üçüncü Gece.
Çadırın önünde duran Cevder çok geçmeden derenin kuruduğunu ve tıpkı Abdüssamed'in anlattığı gibi büyük bir kapının ortaya çıktığını görünce büyük bir cesaretle oraya doğru gitti. Altıncı kapıya kadar Abdüssamed'in söylediği gibi hareket etti. Fakat yedinci kapıya gelip karşısında annesini görünce çok şaşırdı. Çünkü bu önünde duran kadının annesinden başka bir kimse olmasına ihtimal yoktu. Annesi sert bir tavırla, "Oğlum başını derde sokup sakın içeri girme," deyince Cevder başını eğerek geri döndü. Cevder annesine saldırmayıp geri dönünce bir takım kimseler etrafını sardı ve ona bayıltıncaya kadar dayak attılar. Genç balıkçı kendine gelip gözlerini açınca karşısında Abdüssamed'i gördü. Abdüssamed hemen onu kucaklayarak o sırada eski haline dönen derenin kenarına götürdü. Gencin korku ve heyecanı geçince ne yapacağını sordu. Cevder başından geçenleri anlattı ve şunu ekledi. "Doğrusu annemi görünce her şeyi unuttum. Ona karşı gelemedim," dedi. Buna fena halde canı sıkılan Abdüssamed dudaklarını ısırarak, "Oğlum," dedi. "O gördüğün kadın senin gerçek annen değildir, onun hayalidir. Mısır'da bulunan annen, definenin içinde ne gezer? Benim sözümü dinlemiş olsaydın, bu durum başına gelmezdi. Şimdi tam bir yıl beklemek zorundayız. Gelecek yıl aynı günde bir daha oraya gideceksin. Bu sefer de o hayali gerçek sanıp annenden korkarsan, bütün emeğimiz boşa gider. Belki de başımıza bir felaket gelir." altı yüz yetmiş dördüncü Gece. Cevder yaptığına pişman olmuştu. Abdüssamed'le şehre döndü. Bir yıl rahat içinde yaşadı. Definenin açılma zamanı gelince mağripli katırları hazırlattı. Derenin kenarına gittiler. Uşakların kurdukları çadırda biraz dinlendikten sonra Abdüssamed Cevder'i karşısına aldı. Ona yapacağı hakkında iyice öğütler verdi ve şunu ekledi. "Geçen sefer dayak yemekle kaldın. Bu sefer sözümü dinlemeyip yanlış bir iş yaparsan, definenin muhafızları seni parça parça ederler. Hiç şakaları yoktur." Cevder verilen öğütleri yerine getireceğine yemin ederek, "Bu defa hiç kimseyi dinlemeyeceğim, her şeyi göze alıp bu işi başaracağım," dedi. Onun bu sözleri üzerine güveni artan Abdüssamed, buhurdanlığı yaktı ve üzerine tütsü atıp dualar okumaya başladı. Cevder derenin suyunun birdenbire çekildiğini görünce büyük bir cesaretle içeri girdi. Yedi kapıdaki bütün engelleri aşıp definenin en önemli dört şeyi olan felek küresini, yüzüğü, kılıcı ve sürmeliği aldı. Çıkarken definenin bulunduğu yerdeki cinler bu başarısının şerefine çalgılar çalıyor, "Ey Cevder, aldığın eşyaların hayrını gör," diye alkışlıyorlardı. Cevder dışarı çıkınca kendisini bekleyen Abdüssamed'e emanetleri verdi. O da kendisini alnından öperek kutladı. Biraz sonra ikisi de büyük bir sevinç içinde hayvanlarına binip şehre döndüler.
altı yüz yetmiş beşinci Gece. Eve geldikleri zaman Abdüssamet, Cevder'in şerefine muazzam bir ziyafet verdi. Sonra onunla baş başa kalarak, "Evladım," dedi. "Sen bizim için memleketini ve aileni terk edip buraya kadar geldin. Hayatını tehlikeye atarak defineyi buldun. Şimdi benden ne istediğini sıkılmadan söyle. Her şeyim emrine amadedir." Cevder fazla düşünmeden, "Bana yalnız o yemek çıkaran heybeyi ver yeter," dedi. Abdüssamet güldü. "Onu sana verdim gitti. Ondan daha önemli bir şey isteseydin yine verirdim," dedi ve ona heybeyi teslim ederek ekledi. "Doğrusu senin bu isteğini garipsedim. Çünkü bu heybeden yalnız yemek çıkarabilirsin. Oysa senin ve ailenin başka ihtiyaçları da var. Bununla beraber ben bunu düşünmemiş değilim. Onun için sana altın ve mücevherat dolu bir heybe vereceğim. Bu servetle Mısır'ın en zengin adamı olursun. Ayrıca katırımı da emrine veriyorum. Onunla memleketine dönersin. Sonra onu kendi haline bırakırsın, o bana gelir. Yalnız sırrını kimseye açma." Ertesi gün Cevder yanına iki heybe alarak Abdüssamed'in hazırlattığı katıra bindi. Birkaç gün içinde Mısır'a vardı. Evine giderken yolda annesinin dilendiğini gördü. Buna fena halde üzülerek onu kucakladı ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Eve gelince annesine kardeşlerini sordu. Kadın içini çekerek, "Sen gittikten sonra iş yapacağız diye o bıraktığın bin altını elimden aldılar ve bir bahaneyle beni kapı dışarı ettiler. Ben de gördüğün gibi dilenmek zorunda kaldım," dedi. altı yüz yetmiş altıncı Gece. Cevder, annesini teselli ederek, altınla ve mücevherle dolu heybesini gösterip, "Anneciğim," dedi. "Artık fakirlikten kurtulduk, bu heybedeki servet bize yıllarca yeter. Yalnız sen üzülme." Kadın buna çok sevindi. Oğluna hayır dualar etti ve iki geceden beri ağzına bir lokma ekmek koymadığını söyleyerek kendisinden çarşıdan biraz yiyecek almasını rica etti. Cevder gülümsedi. "Çarşıya gitmeye gerek yok, istediğin yemeği şimdi hazırlarım." Sonra heybesine elini sokarak annesine canının hangi yemeği istediğini sordu. Aylardır sefalet içinde yüzen kadın cevap verdi. "Karnımı doyuracak bir şey olsun da ne olursa olsun." Bunun üzerine Cevder birkaç güzel yemek adı sayarak onları heybeden çıkardı ve bu işe hayretle bakan annesinin önüne sürdü. Çoktan beri sıcak yemeğe hasret kalan kadın, büyük bir iştahla karnını doyurduktan sonra oğluna dönerek bu heybeyi nereden aldığını ve seyahatinde neler gördüğünü sordu. Cevder annesine başından geçenleri anlattı. Kadın bir türlü heybeden istenilen yemeğin alınabileceğine inanmıyordu. Oğlu kendisinin denemesini söyledi. Kadın elini heybeye sokarak aklına gelen bir yemek söyledi.
Hemen eline o yemekten bir tabak gelince sevindi. Cevder, bu sırrı kimseye, hatta kardeşlerine bile söylememesini rica ederek şunu ekledi. Anneciğim, bu heybeyi gizli bir yerde sakla. Yemek lazım olduğu zaman istediğin kadar alırsın. Yiyeceğini ye, artanı fakirlere dağıt. altı yüz yetmiş yedinci Gece. Onlar böyle konuşurlarken, kardeşlerinin zengin olarak döndüğünü haber alan Salim'le Selim, Cevder'in merhametinden ve temiz kalpliliğinden yararlanacaklarını umarak eve geldiler. Gerçekten Cevder onları iyi karşıladı. Suçlarını yüzlerine vurmayarak heybeden onlara birçok nefis yemekler getirdi. Selim'le Salim bu kadar çok yemeğin nasıl olup da bu kadar çabuk hazırlandığına şaştılar. Artan yemekleri saklamak istediler. Bunun farkına varan Cevder, gülerek, "Sevgili ağabeylerim," dedi. "Yemeğimiz boldur. Artan yemekten fakir arkadaşlarınız varsa onlara götürün. Bundan sonra da buradan ayrılmayın. Hep beraber yaşayalım." Kardeşlerinin birdenbire zengin olduğuna hayret eden ve onu kıskanan Selim'le Salim, özellikle annelerinin dışarıdan et, sebze vesaire almadan, mutfağa gidip yemek pişirmeden bu kadar bol ve çeşitli yemeği nasıl getirdiğini merak etmeye başladılar. Selim'le Salim bir gün, kardeşlerinin olmadığı bir zamanda annelerinin yanına giderek, "Anne," dediler, "bizim karnımız aç, bize yemek çıkar." Kadın hemen koşarak onlara bir sofra hazırladı ve önlerine koydu. Selim'le Salim, bu kadar çeşitli ve sıcak yemeklere bakarak, annelerine bu yemekleri bu kadar çabuk nasıl hazırladığını sordular. Saf kadın, Cevder'in sıkı sıkı tembihlerini unuttu. Oğullarına tılsımlı heybeyi göstererek ondan yemek çıkardığını söyledi ve bu sırrı kimseye açmamalarını tembih etti. İki kardeş baş başa kalınca Selim, Salim'e dedi ki, "Biz daha ne zamana kadar Cevder'in elinden ekmek yiyeceğiz? Bu heybeyi elde etmek için bir oyun düşünmeliyiz." Selim başını salladı. "Evet, ben de aynı fikirdeyim. Fakat ne yapmalı?" altı yüz yetmiş sekizinci Gece. Kardeşimiz Cevder'i Süveyş kaptanlarından birisine satarız. Gidip kaptanı bir iki arkadaşıyla beraber bizim eve davet edelim. Yemekten sonra ben o işi yaparım. Yalnız ben o kaptana ne söylersem sen onayla. İki hain kardeş bu kararı verdikten sonra Süveyş'te denizcilik yapan tanıdıkları bir kaptana gittiler. Salim, "Arkadaş," dedi, "sana önemli bir iş için geldik. Bizim haylaz ve müsrif bir kardeşimiz var, onu sana satmak istiyoruz. Bu çocuk, babamızdan kalan büyük serveti mahkemelerde kaybetmemize neden oldu. Fakirleşince Bizimle uğraştı. Kaptanın böyle bir gence ihtiyacı vardı. Onu kandırıp buraya getirebilir misiniz diye sordu. Selim'le Salim ona bu işi yalnız başlarına beceremeyeceklerini söyleyince, kaptan onlara kırk altın verdi ve işte bu bana sattığınız kardeşinizin bedelidir. Bu akşam yanınıza adamlarımdan beş kişi vereceğim. Ellerine kelepçe, ağzına gem vurularak getirirsiniz. Ben de hemen Süveyş'e götürüp gemiye bindiririm, dedi. Selim'le Salim de onaylayınca kaptanın adamlarıyla buluşacakları saati kararlaştırdılar. Evlerini tarif edip ayrıldılar. Akşamüstü Selim'le Salim Cevder'le beraber yemek yerlerken kapı çalındı. Selim koşarak kapıyı açtı. Gelen kaptanın adamlarını Cevder'e arkadaşlarım diye tanıttı. Onlar da beraber sofraya oturdular. altı yüz yetmiş dokuzuncu Gece. Yemekten sonra gece yarısına kadar oturup muhabbet ettiler. Yorgun olduğu için daha önce uyuyan Cevder, ağzına gem vurulurken gözlerini açtı. Fakat üzerine çullanan beş kişiyle başa çıkamadı. Kaptanın adamları onun ellerini ve ayaklarını sımsıkı bağladılar. Gecenin karanlığından yararlanarak kimseye sezdirmeden Cevder'i alıp götürdüler. Kardeşleri tarafından bir esir gibi satılan Cevder, Süveyş kıyılarında işleyen gemide tam bir yıl köle gibi çalıştı. Biz onu orada bırakıp annesine gelelim. Zavallı kadın, oğlunun kaçırıldığı gecenin sabahında çok sevdiği Cevder'i göremeyince ağabeylerine sordu. Onlar da, dün akşam bizim eve birkaç mağripli geldi ya, kendisine define bulmak için birlikte gitmesini teklif ettiler. O da kabul edip onlarla beraber çıktı. Cevder becerikli adamdır, yine mutlaka birçok servetle döner. Kadın bunu duyunca inandı. Oğlunun veda etmeden gittiğine üzülerek ağlamaya başladı. Bunu gören Salim'le Selim, sen neden Cevder'i bizden çok seviyorsun, diyerek onu tehdit ettiler ve bunu bahane edip kadının odasına girdiler.